Merhaba sevgili anne babalar. Bu videoda spesifik olarak tuvalet eğitiminde en çok gözlediğimiz hatalar, anne babaların dikkat etmesi gereken ana noktalara tekrar bir değinmek istedim. Tuvalet eğitimi ile ilgili genel doğru bilgiler neydi? Aşağı yukarı 2 yaşında tuvalet eğitimi dönemine bebeklik bitti, çocukluk başladı diye girdik. Her anne baba bunu artık gündemine aldı, değil mi? Ancak bazen bazı erken gelişen, kendini erken ifade eden, farkındalığı yüksek bebeklerde de görüyoruz. Daha 18 aylıkken tuvaletini söylemeler, sanki hazırmış gibi bazı tavırlar, hemen o anneanne babaanneleri harekete geçiren, ay torunum erken öğreniyor gibi hatta ambiyanslar yaşanabilir. Ancak tuvalet eğitiminde tam bu noktada çok yapılan bir hata var. Bebek çok anlaşılır, kendini ifade etmediği sürece tuvalet eğitiminin olmaması ile ilgili pedagojik bir bizim sizlere doğruluğu da kanıtlanmış bir bilgimiz var. Bu bilgi sanki es geçilerek, pas geçilerek diyelim. Aa, benim torunum erken öğrendi, sen de erken öğrenmiştin vesaire. Biraz da eski bilgilerin yarattığı karmaşayla bu bez çıkarmada bir heves başlıyor. Bir heves başlayınca bebek tabii ki çiş, kaka diyebilir. Tuvalete oturduğunda hasbelkader tuvaletini yapabilir. Ancak tuvalet eğitimi dediğimiz şey artık onun bezi sürekli her daim bir şekilde çıkarıp her daim bir şekilde sürekli çamaşırıyla dolaştığı bir süreç. Dolayısıyla bu iki ileri bir geri kısmı illaki başlayabilir. Bazen tabii ki düzenli gidebilir bunlar ama yine de anlaşılabilir, kendini ifadeyle ilgili bir detay var burada. En sık pas geçilen kısmı tekrar anlatmak istiyorum size. Burada bebek, çocuk, annesi tuvaletin var mı yavrum dediğinde tuvaletim var, tuvaletim yok diye kendini net bilerek ve sözlü ve beden farkındalığıyla ifade etmesi lazım. Eğer kontrol anneye kayarsa var mı var mı çişin var galiba diye çok hatırlattığınız sürece bu tuvalet eğitiminin son derece ters tepme riski var. Ve bu risk güzel bir risk değil. Sizleri tekrar uyarmak istedim. Tuvaletini tutmaya başlar. Annesine olduğu halde söylememeye başlar. Bizlerin bu kadar onların bedeninde hatırlatıcı rolde kaldığımız tuvalet eğitimi olmaması için o hazırmış gibi gözüken bebeğimizde iyice çocuk olup kendini, tuvaletini ifade etmesine izin verdiğimiz ve güvendiğimiz aşamaya gelmesi lazım. Bir sıkıntı daha var yine burada. Onu da ben size hatırlatayım. Bazı kaynaklarda biliyorsunuz tuvalet eğitimine hazırlık olarak şöyle şeyler yazıyor. İşte basamakları çıktı mı? Pantolonunu indirdi mi, çıkardı mı? İşte kas gelişimi var mı yok mu? Şimdi çocuk kas gelişiminden ibaret bir mekanik aygıt değil. Kendi ruhsal psikolojik gelişimi var. İstediğini istediği zaman yapmak, istemediği zaman yapmamakla ilgili özgür iradesi zaten 2 yaş döneminde otonom gelişiminde gelişen bir durum. Şimdi ben sadece konuya ebeveyn olarak kas gelişimi açısından bakarsam o zaman ne diyorum? Hazır aslında Tutabiliyor, söylüyor, farkında, çıkarıyor, takıyor. O zaman niye olmuyor? Tamam ama bebeğim veya çocuğum o sırada onu istemeyebilir, oyununun tamamını oynamak istiyor olabilir. Tutmayı öğrenmek, deneyimlemek istiyor olabilir. Yani bu tuvalet eğitimi sadece mekanik bakıldığında psikolojik gelişiminde hatta çocukların ağır arazlar bırakan, anne çocuk iletişimini bozan, demin de bahsettiğim gibi inat ve tetiklenmeler içeren bir iletişim şeklini uyaran, nahoş paternlere doğru giden tehlikeleri vardır. Yani ciddi bir konudur. Lütfen bu da benim yapılacaklar listemde, bu yaz tuvalet eğitimini yapacağım ben şu ay deyip de çocuğum hazır değilse aceleci olmayayım. Varsın bir ay 2 ay sonra olsun. Varsın 3 ay sonra olsun. Yani benim mesleki tecrübemde geç tuvalet eğitimi her zaman daha temiz, güzel ve sıkıntısızdır. Lütfen acele etmeyin. Tuvaletini söyledi, hazır bizimki demeyin ama tabii ki de onları tuvaletle tanıştırın, aparatını satın alın, oturağını banyonuza koyun. Bak sen de yavaş yavaş tuvaletini buraya yapacaksın deyin. Hazırlıkları yapın ama hazırlıkla gerçek tuvalet eğitimine kolları sıvadık başladık arasındaki farkı lütfen bu videoda dolayı hatırlayın ve aceleci davranmayın. İster istemez kendinizi ona çok hatırlatan durumda buluyorsanız veya bebeğiniz bezi tekrar takmak istiyorsa yine hatalardan bir tanesi bezi tekrar takmamam lazım. Çıkarttım ben artık sonsuza kadar bu bez çıkarılacak diye bakabiliyor bazen ebeveyn. Hayır, bu da yanlış. Aslında pedagojide çok kabul bulmayan bir yaklaşım. Bazen bez tekrar takılabilir. Tamam, bir müddet takalım, bir hafta, 2 hafta sonra tekrar deneriz tamam mı diye iletişimle ufak geri adımların atılması gerektiğini, yoksa konunun yine psikolojik kabızlıktan lavmanlara kadar uzandığını bilmenizi isterim. O yüzden en çok yapılan hata gece gündüz tuvaleti de aynı şekilde. Gece bir müddet tekrar takılabilir. Gündüz bazen denedik olmadı, biraz biz bunu erteleyelim, tekrar bezi takalım denebilir. Bunlar da yokmuş gibi davranılması, ya hep ya hiç kafasıyla bakılması da benim ebeveynlerde çok gördüğüm yeni artan trendler. Bunları da hatırlatmış olayım size. Tuvalet eğitiminin kendisi bunlara dikkat ederseniz gayet güzel, doğal, rahat gelişen bir süreçtir. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece korktuklarınızın çoğu olmayacak. Gayet rahatlıkla yapacaksınız. Sorularınız olursa lütfen yorumlara yazın. Bizlerle irtibat kurmaktan çekinmeyin. Bu videoları sizler için çeşitlendirmeye devam edeceğiz. Tansu Oskay YouTube kanalında başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.